Merhaba arkadaşlar. Bu videoda bahçede saç kavurması yapımını paylaşacağım sizlerle. Buyurun şimdi malzemelere geçelim. Burada kasaptan aldığım ufak ufak doğranmış kavurmalık etim var. 1,5 kilo burası. Etimin içerisine karıştırmak için et, yani baharat karışımı olarak da 2 tatlı kaşığı kekiğim var. Pardon, 3 tatlı kaşığı kekiğim var. 2 tatlı kaşığı kimyon, 3 tatlı kaşığı tuzumuz var. 2 tatlı kaşığı kırmızı biber, 2 tatlı kaşığı da karabiberimiz var. Bunu şöyle kenara alayım. Hepsi ikişer, sadece kekiğimiz 3 kaşık, bir de tuzumuz 3 kaşık. Yani bu da şeker kaşığı, tatlı kaşığı dediğim o. Ve evet, burada şimdi böyle bir tane dolmalık kırmızı biberim var. 3-4 tane kapya biberi diyorsunuz galiba. Böyle yeşil biberim var. Şurada 4 tane çok büyük değiller ama orta boy domatesim var. 4 tane de soğanım var. Bunları ben hepsini doğrayacağım. Daha sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, evet. Domateslerimi böyle küçük doğradım. Bu şekilde. Seni şöyle alayım. Seni de şöyle alayım. Bunlar da soğanım, biberim. Soğanları dörde böldüm. O şekilde doğradım. Böyle yarım ay şekli değil de dörde böldüm. Bunlar o biberlerim. Şöyle göstereyim, ne kadar büyüklükte olduğunu görün. Bunlar da o kırmızı dolma biberleri. Bu şekilde doğradım. Ve böyle bir tepsi sebze oldu. Artı bir tabak da domates oldu.
Çekiyor.
Hı hı. Stay in one spot, man. <laughs> Which way do you want to go? That way or this way?
Buradan taraftan.
<laughs> Tamam, tamam.
Çok mu gezdim? Önümü mü kapatayım?
Yani önüme geçiyorsun. <laughs> Ben bu yana geçtikçe sen bu tarafa dolandın.
Evet arkadaşlar. Etimizi attık içine. Yağ koyduk değil mi?
Hafif yağ.
Hafif sıvı yağ koyduk.
Sadece şey yapışmasın diye hemen diye.
Evet, saca yapışmasın diye birazcık sıvı yağ koyduk. Aman dikkat, alevler fena. Ben şöyle geçeyim. Evet. Bahçemizi de şöyle bir göstereyim. İncir ağacımız. Karşıda incir ağacımız. Şöyle erik ağacımız. Eriklerimiz de var. O pişe dursun orada. <laughs> Ha, eriklerimiz böyle. Koruklarımız oluyor. İnşallah üzüm olacak. Bunlar da hep leke olmuşlar ama. Şunlar siyah siyah lekelenmişler. Neden leke oluyor anlamıyorum. Ama inşallah arka bahçenin üzümünden yiyeceğiz. Pekmez yapayım ben en iyisi. <laughs> Tülay. Gel beraber pekmez yapalım seninle. Duyar mı beni hayat sırlarım? Gel seninle pekmez yapalım bunlardan. Tabi olunca, şimdi değil. Biraz daha olsunlar, koruk terletelim. İncirlerimiz.
Bunlar küçük daha. Bu da kayısı ağacımız. Kuşlar yiyorlar olmadan. File çekildi üstüne. Kayısı görebiliyor muyuz?
Öbür taraf.
Şu öbür tarafa gitmem lazım onun için. File içinden ancak o kadar görünüyorlar. İncirlerimiz de... Oo, şurada büyüyor bir tane. Bakayım yumuşamış mı? Yumuşamaya yakın. İnşallah bu incirler olacak. Tek tek alıyoruz aslında da. Bunlar daha sert. İnşallah olacak bunlar. Ve yiyeceğiz.
Et suyunu salıp
Ara sıra karıştırmak gerekiyor. Et suyunu salıyormuş.
saldı, çekmeye başladı.
Saldı. Evet. Bu şekilde. Ocağımız da çok orijinal. Bunda kuru fasulye pişirmiştik. Bayağı hakiki saç kavurma. Okey. Şöyle göstereyim. Fokur fokur ediyor.
Allah cümleye versin.
Radyomuz da geri plandan
Evet, inşallah telif yemeyiz. Radyo çalıyor.
Avustralya'da.
<laughs> Avustralya'da Türk radyosu çalıyoruz. Radyo Andro muydu? Hangi kanalı dinliyorsun?
Neyse, reklamını yapmayalım.
Hangi kanalı dinliyorsun?
Yok, yok.
Okey, söylemiyormuşuz. Evet, biraz sonra tekrar görüşeceğiz. Evet. Et suyunu çekti. Ben şöyle alayım.
Geç, dök.
Geçeyim.
Hepsini mi döktün?
Evet. İri iri doğradım. Biberlerim, soğanım.
Sebzeyi biz fazla öldürmüyoruz.
Evet. Pişe gelsin birazcık sebzeler.
Çocuklar şey seviyor. Üzerine yapma.
Evet. Sebzeler biraz dişe gelsin.
Çocuklar biraz diri seviyor sebzeyi.
Evet. Aşçımızın eline sağlık. <laughs> Hazırlayanın da eline sağlık canım.
Hazırlayan da eline sağlık. Hadi öyle olsun.
Değil mi?
Ne oluyor?
Yani.
Biraz da sebze biberlerle soğan pişince
Hı hı. Domates ekleyeceğiz.
domates ekleyeceğiz.
Şöyle azıcık soğan kalmış, israf olmasın. <laughs>
Normalde bazı insanlar soğanı önce atıyor, biraz kavuruyor ama biz
Biz hepsini öldürmek istemiyoruz. Dişimize gelsin istiyoruz. Onun için hemen et kavrulunca üzerine attık hepsini.
he, biraz yumuşayınca sebzeler şey yapıyor.
Hı hı. Ondan sonra da domatesini koyacağız. Daha sonra da baharatlarını atacağız. Bence herhalde o 2-3 kaşık tuz buna az gelecek gibi. Biraz daha ekleyebilirim.
Çok fazla fazla tuzlu olmasın. İsteyen tabağına atar.
Evet. Hı hı. Ben 3 tatlı kaşığı tuz ayarlamıştım.
Tamam.
Piknik manzaramız arka bahçemizde.
Odunlarımız da doğal. Bahçemizdeki ağaçları budadığımız ağaçlardan kullanıyoruz.
Değil mi? Çalı çırpı gibi bir şey yani. Değil mi? Şey mi bunlar asmadan çıkanlar herhalde.
Ağaç asmadan veya diğer o ağaçlardan budadıklarımız. Onları kullanıyoruz. Doğal ağaç. İlaçlı şeyli değil yani.
Şöyle alayım.
Çok fazla da alevde olmasın.
Hı hı.
Burada bir şey yapmasın yani.
Yakıtlarımız da kendi bahçe mahsulümüz. <laughs> Bir de ben karıştırayım da benim elim olsun da. Hazırladım. Şey de pişireyim bir de, değil mi? Duman üstünde. Buharı değil, duman üstünde. <laughs> Duman, duman, duman.
Domatesimizi de verdik.
Bu daha çok sote oluyor.
Sote yabancı dil.
Hı?
Yabancı dilde sote.
Yok yani Az bekle.
Türkçe'de kavurma. Soteyi çevirmişler, sote demişler, Türkçe'ye katmışlar. Alakası yok.
Yani yok.
<laughs> He.
Bol sebzeli çünkü normalde kavurmaya bu kadar sebze girmez. Normal kavurmaya.
Tamam.
At baharatlarını da at. Yeter herhalde.
Bismillah. Hepsini bir araya atayım da hepsini birden karıştırsın.
Aslında sacı şuraya sofraya koyacağım. Burada bahçede yiyeceksin ama çocuklar Çocuklar şey biraz
Ben onu tutayım. Ben onu tutayım. Hı. Yardım edeyim değil mi acık?
Yaklaştırman lazım.
Etrafına biraz yayarsak.
Sacın
Bunun üstüne bir çay koymalı aslında.
Olur.
Değil mi?
Yaparız.
Ateş var. Hı?
Yaparız. Yeter neyse, buna biraz şey yapmam lazım.
Tamam.
Al sen bunu çek.
Okey.
Hala duman üzerinde. Yiyenlere afiyet olsun. İzleyenlere teşekkürler. Evet arkadaşlar. Saç kavurmamız böyle oldu. Bugünkü videom bu kadar. Beğendiyseniz beğen butonuna basın. Bir de yorum yazın. Abone değilseniz bir de abonelik istiyorum sizden. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yağmur da atıştırıyor. Şunu şöyle kapatıyorduk herhalde. Şöyle göster. Hoppa, düşme sakın içine. Şöyle kapanıyor mu? Ha? Aa, ben bu işi beceremeyeceğim herhalde. Bakalım nasıl olacak. Bismillah. Yok, olmadı. Şöyle mi koysam? Heh. İnşallah beceririm. Yağmur atmaya başlamış. Koydum bakalım. Çayımız nasıl olacak? Okey. Önceki halinden memnun olmadık. İnşallah bu halinin iyi olur.
Bunu direkt koysak da olur aslında da. Neyse.
Şey yukarıda kaldı ama.
O sıcaklık yeter ona.
Yeter değil mi ona?
Yeter.
Evet.
Daha odun atınca alev olur da fazla is olmaz.
Böyle. Bunun kapağı da gerçi zor açılıyor. Neyse açmayacağım şimdi. Demleyeceğimiz zaman açacağım onu. 3 tane çay attık. Dışarıda demleme çay.
Al.
Yok o değil. Şeyini açacaktım şunu da. Neyse.
Neyse dur.
Boş ver.
Bu ağacın kökü hiç duman çıkmıyor.
Yeah.
Kömür, kömür, odun kömürü gibi aynı.
Hoppala. Şöyle durayım. <laughs> Çok mu? Ateş var.
Ateş var ama bu ağacın kök kısmı, kökü.
Var. Evet.
Onun için duman çıkmıyor bundan. Aynı şey gibi.
İyi işte, is yapmaz o zaman.
Odun kömürü gibi yani o şekilde. Isısı var.
Meşe kömürü mü? Odun kömürü dediğin.
Meşe kömürü gibi aynı. Yani o da duman çıkarmıyor ya mesela dumanı falan şey çıkmış oluyor.
Okey. Evet.
Bu da kök toprağın altından çıkan şeylerde onlarda kök duman çıkmıyor.
Farz edelim ki biz piknikteyiz. Olduğumuz yerden uzaklaşmadan piknikte çay içeceğiz. <clears throat> Evet, sonunda karar verdik. Böyle bir şeyin üstüne oturtturduk çaydanlığı. <laughs> Her tarafı is olduktan sonra ama olsun. O isin de bir ayrı kokusu, tadı olacak. Bu çayı içenlere afiyet olsun, değil mi?
Ya normalde bu çaydanlığı kampa kullanıyoruz da hani dışarı
He, dışarı piknik için kullandığımız bir çaydanlık.
onun için fazla sıkıntı değil de yine de temizlemesi güç olmasın diye is yapmak istemedim.
Değil mi? Ateşin güzelliğine bak. Oo. Yani. Aa, şimdi üzerine bunun kestane falan koyacaktın ama mevsimi değil burada. Değil mi? Güzel olurdu. Ne pişer bunun üstünde başka? Patates mi koysaydık acaba? Veyahut da bu ateş sönmeye yüz tutarken köz olduğunda içerisine patates gömme. Güzel olur bence. Ama karnımız tok şimdi. <laughs> Evet. Çayımız kaynamış.
Kaynadı.
Oo, fokur fokur.
Kaynadı.
Bir eldiven verelim mi sana? Çok mu kaynar?
Çok sıcak.
Çok sıcak değil mi? Yani.
Eldivenle bile sıcak. Kulp ısınmış bayağı.
Evet, çayımız demlendi. Yani demin alsın. Ondan sonra içelim. Oh, tavşan kanı. Benim çayım. <laughs> Senin çayın. Mehtap'ın çayı. Ben şöyle alayım. Evet. Böyle biraz da yağmur atıştırıyor. Yağmurun altında keyif yapacağız inşallah. <laughs> Allah'a emanet olun.
Ve böyle yağmur yağıyor şimdi. Pardon. Biz çayımızı yaptık.
Kavurmamızı yaptık, çayımızı yaptık.
Evet.
Yağmur başladı.
Ocağımız öyle yağmurun altında kendi kendine <laughs> ısınıyor.
Kaldı.
Yani
Cenab-ı Allah müsaade etti en azından yemeğimizi, Çayımızı yapana kadar.
Yani. Böyle örtünün altındayız. <laughs> Evet. Kapatıyorum, kapatıyorum, bir daha bir şey çıkıyor, tekrar açıyorum. Kapatıyorum, bir daha bir şey açıyorum. Onun için bu hep peş peşe peş peşe ulandı. Şimdi de herkesi Allah'a emanet ediyorum tekrar. Haydi bay bay.